Programında Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümüne ilişkin yayınlar yapan televizyon sunucusu Müge Anlı, olayın şüphelisi olduğu iddia edilen Ümitcan Uygun'un kendisini tehdit ettiğini açıkladı. Televizyon programı sunucusu Müge Anlı, Aleyna Çakır'ın ölümünden sorumlu olduğu iddia edilen Ümitcan Uygun'un tehdit mesajlarının kendisine iletildiğini açıkladı. Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümünü araştıran Müge Anlı, Çakır'ı daha önce darp edip bunu videoya çeken ve olayın şüphelisi olduğu iddia edilen Ümitcan Uygun'un "Stüdyoya nasıl silah sokabilirim" sözleri üzerine "Allah seni bir kere daha yanıltsın da bir gel" cevabını verdi. Müge Anlı şunları söyledi. "Bak Ümitcan, programda konuşan herkesi tehdit ediyormuşsun. Programa nasıl katılabilirim, nasıl içeriye silah sokabilirim diye konuşmalarından bahsediyorlar. Vallahi istersen yanıl da gel. Bak Allah seni bir kere daha yanıltsın. Hani bir kere yanılttı, dövdün kızı, canlı yayın yaptın ya. Gelsene hadi gel gel."